Herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videoda Poco F2 Pro'nun güncelleme işlemleri nasıl oluyor? Bunları size adım adım göstermek istiyorum. Öncelikle güncelleme kontrolleri, daha sonrasında hangi işlemleri yapmalıyız adım adım size onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu işleme geçmeden önce bahsedeceğim birkaç tane konu var. Hemen onu da sizinle paylaşayım. Birincisi, telefonunuzu güncelleme yapacaksanız batarya seviyesini %20'nin üzerinde olduğundan emin olun. Çünkü kapanma gibi bir durum ya da güncelleme işlemlerini yaptığınız esnada telefonun kapanması sisteme ciddi anlamda zarar verebilir. Hatta telefonunuzun açılmasını bile engelleyebilir arkadaşlar. Bu durumda teknik servise telefonunuzu götürmek zorunda kalırsınız. İşin bir farklı boyutu da güncellemeler genelde global sürümlerin hepsinde zaten çalışıyor. Şu anda kontrolünü yapacağımız ve yükleyeceğimiz güncelleme güvenlik güncellemesi. Düzenli olarak Xiaomi tarafından, Poco ekipleri tarafından telefonlara yükleniyor arkadaşlar. Son olarak bu telefon Türkiye garantili bir ürün ama aynı şekilde yurt dışından getirilen IMEI kayıtlı telefonlarda da güncelleme yapılabiliyor. Fazla vakit kaybetmeden hemen güncelleme işlemlerine başlayalım. Öncelikle arkadaşlar yapacağımız ilk en önemli işlem ayarlara geliyorsunuz. Ayarlarda telefon hakkındaya geliyorsunuz. Ben daha önceden güncelleme işlemlerinde kontrol ettiğim için burada güncelle logosu çıkıyor. Gördüğünüz gibi 12.2.5 kararlı sürümü kullanıyordum. Biliyorsunuz daha kapsamlı bir şekilde 12.5 güncellemesi gelecek. Onu bekliyoruz. Orada da arkadaşlar hemen gelir gelmez de yükleme yapmayın. Aradan bir 15-20 gün hatta bir ay kadar geçsin. Çünkü güncelleme esnasında bölge bölge problemler meydana gelebiliyor. O arada gerekli düzeltmeleri yapabiliyorlar. O yüzden hemen güncelleme geldiğinde güncellemeyin. Hatta bu güvenlik güncellemelerinde bile şöyle bir hafta falan bekleyin arkadaşlar. Şu anda ben de aynı şekilde yaklaşık bir hafta oldu. Ondan sonra güncelleme yapıyorum. Çünkü telefonlar biliyorsunuz yazılımla ayakta duruyorlar. Herhangi bir problem olduğunda telefonunuz çalışmaz hale gelebilir ya da abuk subuk hareketler yapabilir. Bunun önüne geçmek için dediğim gibi güncellemelerde beklemenizi kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen sürümün üzerine basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güncellemeleri kontrol ete basıyoruz. Şu anda versiyon 12.2.6.0 kararlı bir güncelleme bulmuş durumda arkadaşlar. Ve 706 MB'lık bir büyüklüğe sahip. Yenilikleri görün diyor. Hemen ona bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Android güvenlik paketi Mart 2021 güncellemesi olarak yüklemeye hazır. Telefonumuza indirme işlemini başlatalım. İndirme işlemi başladı.
Bu arada arkadaşlar tabi indirme hızına göre değişebilir. Evet, gördüğünüz gibi bende 50 megabitlik bir internet var evde kullandığım. Şu anda evet 4.8 megabit'e kadar, evet 4.9 oldu. Yani bu civarda bir indirme hızıyla indiriyor ve indirme işlemi de neredeyse bitmek üzere arkadaşlar. Şu anda hemen hemen 2 dakika civarında bir zamana tekabül ediyor. Bu aşamada ise yeniden başlat işlemi yapacağız arkadaşlar. Şu an yeniden başlat işlemine geçtik. Telefon kendini kapattı. Şimdi yazılımsal olarak gerekli güncellemeleri yapmak için tekrar açıldı. Gördüğünüz gibi güncelleme işlemi başladı. Gerekli güncelleme çalışması bitti. Şu anda cihaz kendini yeniden başlat yapıyor. Güncelleme sonrasındaki ilk açılış yeniden başlat biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Merak edecek bir durum söz konusu değil. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar telefon güncellemesi tamamlandı. Şu anda kullanıma hazır. Evet, üst tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ikon geldi. Hemen bakalım ne olduğuna. MIUI başarıyla güncellendi. Güncelleme bilgilerini görüntülemek için dokunun arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sistemimiz şu anda Mart 2021 güvenlik paketini sorunsuz bir şekilde yükledi ve güncellemeyi tamamladık. Şu anda yazılım olarak bakalım sürüm olarak neredeyiz? Gördüğünüz gibi 12.2.6 kararlı global sürüm arkadaşlar. Şu an beklediğimiz ise kapsamlı olacak güncelleme ise arkadaşlar 12.5 güncellemesi. 12.5 güncellemesi ile çok ciddi yazılımsal olarak telefonun kullanımı çok daha kolay ve pratik hale dönüşecek. Çok güzel özelliklerle geleceğini umuyorum. O zaman da güncelleme sonrasında farklılıkları sizinle paylaşacağım. Şu an işlem tamamlandı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.